Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. En son köy bulmuştuk. Ev falan, ay şey ev yapmamıştık. Sadece köy bulmuştuk. Ben birkaç yeni eklenti falan yaptım. Artık ev yapıyoruz. Evet, birazcık garip bir giriş oldu ama. Böyle ev yapmamız gerekiyor çünkü daha şey yapamadık çok fazla. Ee, gelişemedik. O yüzden hızlıca ev yapıp ben almak istiyorum. Bu arada galiba tahtamız tam yetti biliyor musunuz ya? Tavanı, tavanı yapacağım ama yine de galiba tam yeter. Bu arada tavanı normal blok yerine basamakla yapacağım. O yüzden daha iyi olacak. Zaten biliyorsunuz üç tane tahta altı tane mi ediyordu basamak? Öyle ediyordu galiba. Şöyle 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 şöyle. Bunları da kıralım. Sonra kum, kum falan bulmam lazım. Sonra şurada falan alt bir giriş yapacağım. Bu arada benim yatağım yok değil mi? Ha, varmış. Ben, ben, ben birazcık geç algıladığım için anlayamıyorum tam vakti zamanında. Şöyle bence gayet iyi oldu şu an. Sonra o bu arada tam gün batımı ya, of abi şu manzaraya bakın. Şu manzaraya bakın ya. Neyse, bu arada evi nerede yaptığımı söylemedim. Köyün birazcık uzağında yaptım ama yine de idare eder. Zaten eğer yakınlarda şey gelirse bir tane lama dolaştıran bir tane köylü var ya, o gelirse onu öldüreceğim maalesef. Ee, onun şeylerini alacağım falan. Ondan sonra şey yapacağım. Şu, abi gün batımı çok güzel bu arada ya. Tam evin kapısını yapmışım. İşte mimar olmak böyle bir şey arkadaşlar. Kolay değil. Şöyle hızlı bir şekilde. Şu kumları almam lazım. Kaç? Dört tane mi? Aa, eşek var. Eğlem olsaydı keşke. Şöyle. Dört tane alacağım. Fazlasını değil. Dediğim anda yedi tane alan ben. Şöyle gelelim şimdi. En önemli kısımdayız. Ee, kumu crafting table'a koyalım. Ee, şunların birçoğunu alalım. Sonra gelelim. Şuradan şöyle miydi basamak? Aynen böyle. Şu kadarını alsak yeter. Fazla bile yaptım hatta, biliyor musunuz? Şimdi şöyle.
Şöyle hızlıca koyayım. Zaten bundan sonra neredeyse. Aa, tam yetmedi bu arada. Ha. Evet, tam yetmedi. Biraz daha yapmamız lazım. Şu zaten altı tane falan yeter ya. Aa, hadi ben on iki tane yapayım da fazla riske girmeyeyim. Oo, bu arada bayağı da odunumuz arttı aslında. Evet, on iki tane yetermiş. İki şey altı, e, altı tane yapsaydım yet o bir tane yetmiyormuş. Bir tane de aşağıdaydı zaten. Bunları alayım. Gayet iyi oldu. Şimdiden böyle yapmamız. Ama bakayım kayıt kayıt kaç? dört dakika olmuş daha. Güzel. Aslında ben yirmi dakikadır falan, yok yirmi değil de on beş dakikadır falan şey yapıyordum da fazla süre geçecek diye yeni kayıt oluşturdum. Ee, şöyle şöyle bunu buraya koymadım da neyse. Tamam. Gayet iyi oldu. Şu anda bir tane şey ihtiyacımız var. Sanki on altı tane, aynen böyle. Kafiyeyi gördünüz. İşte şair olmak da bu kadar basit değil. Ne? Ne? Bu nasıl bir şey lan? Yan yana koyulunca büyük sandık olmuyor muydu? Benim mi Minecraft bilgim yok? Nasıl oğlum? Öyle miydi? Ha. Ya işte Minecraft bilgisi de bu kadar basit değil. Sonra geliyoruz. Kömür var mı kömür? Kömürümüz yok ya, o sıkıntı. Hmm. Başka bir şey eklemeyi unuttuk mu? Evet, unuttuk. Şey artık yapacak bir şey yok. Kumları şundan eriteceğiz. Zaten dört tane yetiyor. Bir de bundan sonra odun kömürü de şey yapmamız lazım. Ama kömürle şey demir acil bulmamız lazım ya. Bir tane cam. Ya işte cam koymak da bu kadar basit bir şey değil, biliyorsunuz değil mi? Bilin bunları. Önemli işler bunlar. Abi.
Çok neyse bir şey demeyeceğim. Çok övündüm. <clears throat> Bunu da buraya koydum. Hadi bir tane daha ver. Hop çektim, bunun yerine şunları koydum. Aynen. Oradan da odun kömürü olsun. Şuraya bir tane daha bir şey gelmesi lazım. O da bu olacak. Oo, fena bir şey oldu. Şunlara bir şey konu konuluyor mu ya? Bunlara bir şey konulmuyor galiba. Elimdekilerden. Aynen koyulmuyor. Oha, ağaç fidanı. Ağaç fidanı nasıl olacaksa. Tamam. Odun kömürü iki tane. Gayet iyi bizim için. Sonra odun kömürü üç tane. Tamam, çok iyi. Şu an şeylerimiz falan yok değil mi? Demirimiz falan. Aynen. Oğlum çok eksiyiz ya. Sonraki bölüm madene ineceğim. Full maden yapmamız lazım. Bu kadar yeter. Şunlarla şöyle yap. Neyi pişirelim? Şunu pişirelim. O zaman. Aynen şunu pişirelim. Bir de sonraki bölüm hem madeni inelim. Yok, sonraki bölüm tarım yapalım. Ondan sonra madeni inelim. Ama demir olmadan kova yapamayacağım. O yüzden şey yapacağım. Ee, anladınız siz. Evet, onu yapacağım. Ee, madene ineceğim. Tamam ya. Sonraki şey madene inerim. Sonra da tarım falan yaparım. Bu havuçları patatesleri neden aldım zannettiniz ya? Hatta evimi bir şey yapayım ya şöyle. Güzelleştim. Siz bir gidin. Bir gidin şuradan. Çekilin evimin önünden. Böyle. Ee, tamam. Abi şu papatyaların şeyine bak ya. Neyse o zaman bunlar pişe dursun. İyi, bölüm bitsin ya burada o zaman. <laughs> Sonraki bölüm zaten madene ineceğiz falan. sekiz dakika oldu, birazcık kısa oldu da. Sonraki bölüm bayağı uzun çekeriz ya. yirmi dakika falan. Neyse o zaman bu bölüm bu kadardı. İyi bakın kendinize. Görüşürüz hadi.